Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimize hoş geldiniz. İlginç bir haftayı geride bıraktık ve geçtiğimiz hafta savaş söylentilerinin olduğu, aynı zamanda ABD tarafında enflasyonun da enflasyon verilerinin açıklandığı bir haftayı geride bıraktık. Çok ilginç bir hafta oldu. Neden ilginç oldu? Bunları analizlerde bahsederken tek tek incelemeye çalışacağız. Birinci videomuzda her hafta olduğu gibi klasik dolar endeksini, VİX korku endeksini ve tahvil faizlerini değerlendirmeye çalışacağız. Tabi buralarda da ilginç şeyler oldu. Şu haftalık bunları görüyorsunuz. Bakın dolar endeksinin geçtiğimiz hafta ne kadar yükseldiğini görebiliyorsunuz. Tabi bunun piyasaya etkileri neler? Önümüzdeki süreçle ilgili riskler neler? Bunları konuşacağız, değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi isterseniz ekonomik takvimde enflasyon verisinin kaç geldiğine bakalım. Yıllık enflasyon 3.2 geçen ay 3.4 beklenti vardı ve 3.5 geldi. 3.4'ün üzerinde piyasa için olumsuz olur demiştik. Yani enflasyon verisi biraz bu savaş söylemlerinin gölgesinde kaldı. Onu söyleyelim ama şu veri dolar endeksini yükseltecek bir veri ve piyasalarda kısmen de olsa bozulmalara neden olabilecek bir veri olarak söyleyebiliriz. Fed faiz beklentisi nedir? Bunu da isterseniz Mayıs ayında faizin sabit kalma beklentisi oldukça yüksekti. Haziran ayına, daha çok Haziran ayına odaklanmamız gerekecek. Baktığımız zaman Mayıs ayında faizin sabit kalması beklentisi %94.1 ki zaten bu enflasyon verisine bakarak da bu faizin çok da indirime gidilmeyeceği ile ilgili fikir vardı zaten. %94 ile bir oran var. Şimdi burada Haziran ayına baktığımız zaman daha önce faiz indirim beklentisi %50-60 civarında, yani bir faiz indirim beklentisi vardı ama şu veriler ışığında baktığınız zaman Haziran ayında da bir faiz indirimi görülmüyor. Bu biraz sıkıntılı, piyasa için sıkıntılı. Temmuz ayına baktığımız zaman Temmuz ayında nasıl bir görüntü var? Temmuz ayında evet bu faiz indirimiyle ilgili beklenti sanki bir ay daha ötelenmiş gibi görünüyor. Daha önce Mayıs ayıydı, Haziran ayı ertelendi ve Temmuz ayına ertelenmiş gibi görünüyor. Tabii bu yine gelecek verilere bağlı olacak. Şimdi enflasyon verisi geldi. Mayıs ayı başında gelecek Nisan ayının enflasyon verisi ve istihdam verileri de yine Mayıs'taki, gerçi 1 Mayıs'taymış toplantı, doğru. Yani büyük ihtimalle tarım dışı istihdamı ve şeyi göremeyeceğiz yani. Mayıs ayında faiz sabit kalacak.
Diyelim biz. Yani bu oran oldukça geçerli görünüyor. %94'lük bir fiyatlama var zaten. Çünkü 1 Mayıs'ta olduğu için toplantı yani Mayıs'ın ilk haftası Cuma günü tarım dışı istihdam ve ikinci haftası da enflasyon verisi olacağı için bu toplantıda görünüyor. Yani şu bilgiler ışığında piyasada tekrar bir sürpriz olmaz. Küresel çapta bir olay olmazsa Mayıs ayında faiz sabit kalacak. Haziran ayını Mayıs ayında gelecek veriler belirleyecek. Ama şu görüntüde sanki Temmuz ayına faiz indirimi sarkmış gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi gelelim işin teknik boyutunu inceleyelim. Dolar endeksinde geçtiğimiz hafta uyardığımız bir durum vardı. Yani şu yukarıdan gelen alçalan trendin kırıldığı, değil mi? Üzerinde bir kapanış aldığı, şurada gelip tekrar retest denedi. Hatta şu bölgede, değil mi? Tekrar 103.5 ile 103.9 arasındaki alana geldikten sonra tekrar dönüşte enflasyon verisi yüksek gelirse ne olur? Dolar endeksi burada retest yapmış olur. Bakın günlük grafikte çok daha bariz, belirgin bir şekilde görünüyor. 104.9'un üzerinde piyasayı dolar endeksi domine eder dedik. Özellikle de 106 ile 106.7 arası, yani bu banda kadar gelebilir demiştik ve bölgeye geldik. Tabii buradaki riski arkadaşlar şöyle gösterelim. Yani haftalıkta baktığımız zaman bir alçalan trend kırılımı var ve çok ciddi bir mum bıraktı. Şimdi evet, biz bu bölgeyi niye çizdik? Şu bölge neden önemli bizim için? Burada bir bobin var. Bu bobin aşağı kırılmış. Kırıldıktan sonra test etmiş, satış gelmiş, test etmiş, satış gelmiş. Üçüncü testte bölge içerisinde tekrar bir bobin yapıp satış gelmiş. İhlaller var. Yani bu bölge zayıflamış. Bakın arkadaşlar, 3 kez aynı alan test edilmiş. Üçüncüsü daha yukarıda ve mum bırakarak bir test yapmış ve bobin yapıp salmış. Biz tabii bu bölgenin içerisindeki bobini çizerek şu gri alan bu testere bobin bölgesi, yani şu aşağı kırılan el değişen alan, bu alan içerisindeki bobini de tekrar çizdik ve koyu gri alana özellikle bu alan takip edilmeli diye söylemiştik. Evet, bu alana geldi fiyat. 106 ile 106.7 arası önümüzdeki süreçte takip edeceğimiz nokta. Ama dolar endeksini aşağı çekecek olay şimdilik piyasada yok. Yani bir veri akışı falan yok. Enflasyon verisi de geldi. Tarım dışı istihdam verisi de geldi. Şimdi biz önümüzdeki süreçte buraları takip edeceğiz. Haftalık grafikte özellikle burayı takip edeceğiz. Belki kısa vadeli düzeltmeler olabilir ama haftalık grafikte şayet 106.7'nin üzerinde bir hafta kapanışı, yani şuna benzer. Çok böyle cılız değil. Yani yukarı iğne bırakıp böyle yarım kalan bir mum değil. Böyle net bir mumla hafta kapanışı önümüzdeki hafta olmaz ama belki sonraki haftalarda burayı deneyip eğer böyle bir mum bırakacak olursa o zaman küresel çapta çok ciddi bir krizin olduğu, bu savaşla ilgili olabilir, başka bir neden olabilir. Çok ciddi bir krizin olduğu fikrini bize verir. Neden?
Bu bölgenin kaybedilmesi ne demek arkadaşlar? Şimdi şu ihlali saymazsak şurayı, burası bir range alanı. Yani dolar endeksinin uzunca bir süre destek direnç, destek direnç kaldığı bir alan arkadaşlar burası. Buranın kırılması demek bu range kabaca üzerine koyup, yani şu şekilde koyarsanız yaklaşık olarak 112 bandına doğru bir hareket potansiyeli olur. 106.7'nin üzerine net bir şekilde haftalık kapanış alırsak yani 112 bandına kadar alan var. Yani illaki oralara kadar gidecek demeyebiliriz ama sıkıntılı bir sürece girdiğimizi, zaten şu trend kırılımı evet bir sıkıntılı sürecin başlangıcı. Dolar endeksi bahsettiğim gibi 106.7'yi de kırarsa o zaman ciddi sıkıntı var demektir piyasada. Biz tabii 4 saatlik grafikte, günlük grafikte biz 106 ile 106.7 arasını takip edeceğiz. Ha, nerelere kadar zorlayabilir? Yani şöyle söyleyelim. Haftalık kapanış almamak koşuluyla ihtimal belki 107.3, 107.4 bantlarına kadar, yani şu alana kadar. Burayı ben alt zamanda çizmedim. Üst zamanda sadece haftalık grafikte baktık ama şu ihlallerin hepsi alt zamanda olan, yani haftalık kapanış alamadan yapılan ihlaller olduğu için yine 107.3 ile 107.4 bantına kadar işler kötü giderse zorlama olabilir ama bizim burada gözümüz kulağımız 106.7'nin üzerine haftalık mum gövdesi bırakacak mı bırakmayacak mı, bunu takip etmemiz gerekecek. Yani haftalıkta bir daha göstereyim. Siz de kendiniz de aynı şekilde çizimi yapabilirsiniz. Şu bobini çizip burada oluşan bobini çizip arkadaşlar siz de takip edebilirsiniz. Sizin de takip alanınız olur diyelim. Bakın buradan kestik. Üzerine mum bırakamadı. İğne bırakmasına rağmen mum bırakamadı. Bir dahaki sefere üzerine haftalık mum bırakırsa bu alanın kaybedildiği anlamına gelir. Özellikle retestlerde alıcı bulup tekrar dönüyorsa o zaman tüm dünya piyasasına, tüm işte kriptolar, ABD borsaları, bunların üzerinde çok ciddi satış baskıları olur. Dolar endeksinde böyle bir risk var. Tamam, direnç bölgesine geldik. Bu hafta artık direnç bölgesini takip edeceğiz ve küresel çapta gelecek savaş söylemlerinin olumluya dönmesi evet dolar endeksini biraz gevşetebilir. Yani ons tarafını aldılar. Ons tarafında bir geri çekilme oldu ama dolar endeksi tarafında da bir geri çekilme olabilir. Şayet küresel çapta bir rahatlama olursa arkadaşlar. Savaş söylemleriyle ilgili. Çünkü şu an bir korku havası hem dolara hem de onsa doğru para kayıyor arkadaşlar. Böyle bir görüntü var. Gelelim VİX tarafına. VİX aylar sonra o bahsettiğimiz sıkıntılı olayı gerçekleştirdi. Yani günlük grafikte bakalım. Üzerinde bir gün kapanışı aldı. Tam evet.
Hatta 19.5 19.30 ile 20.20 arası mı? 20.30 arası, yani buraya kadar da zorladı. 19.25'lerden falan bir geri çekildi. Şimdi önümüzdeki hafta bakacağız. Yani eğer Rusya tarafında, Rusya demişim, İran tarafında bu İsrail ile ilgili savaş çığırtkanlığı birazcık böyle durulursa bu sıkıntı geçebilir. Yani şöyle söyleyelim, bu hareket tekrar terse evrilip tekrar 15.5 altında fiyatlamaya dönebilir. Böyle olursa o zaman ABD endeksleri tarafında bir toparlanma, piyasada bir rahatlama olur. Yani bu korku havası dağılır. Şayet İran bu söylemleri fiili olarak da gerçekleştirirse, yani herhangi bir saldırıya geçerse o zaman VİX tarafında arkadaşlar bu korkulan olur ve ABD endekslerinde de sıkıntılı sürece gireriz. Yani 16.5 üzerinde gün kapattık. Çok tamam net değiliz şu anda, bir gün belki ikinci gün aşağıdan alacak, bilmiyoruz yani. Ama bu hareket yukarı doğru gidiyorsa bilin ki ABD endekslerinde ciddi satış baskısı vardır. Bunu da söyleyelim. Şimdilik pazartesiyi göreceğiz. Gözümüz kulağımızda küresel çapta gelecek haberlerde olması lazım. Tekrar ediyorum, VİX aylar sonra ne zaman altına kapanış yapmış? 3 Kasım 2023. Biz geldik Nisan'a, yani nereden baksanız 6 ay sonra ilk kez bu alanın üzerinde gün kapanışı almışız. İşler kötüye giderse tabii ilk etapta nerelere kadar arkadaşlar? 21.70 ile 22.5 bandına kadar, daha da kötü giderse belki de 25 ile 26.5 arasındaki alana kadar da zorlayabilirler. Yani böyle bir sıkıntılı süreç olursa zorlayabilir. VIX'in buralara gitmesi demek ABD endekslerinin uzun soluklu bir düzeltme sürecinde olduğunu bize gösterir. Bu bize bu şekilde fikir verecek. Gelelim tahvil faizlerine. Tahvil faizleri de dolar endeksiyle birlikte arttı. 4.35'i kırdık. 4.35'i kırınca ne demiştik? 4.50-55 bandına gider. 4.55'in üzerine de atarsa 4.70 bantlarına kadar zorlayabilir demiştik. Yani burada 4.60'ları görmüş. Cuma günü birazcık böyle bir geri çekilir gibi oldu. Ama bu şöyle söyleyelim. Tekrar 4.48 mi burası? 4.48'lerin altına sarkmadığı sürece sıkıntılı süreç devam ediyor tahvil faizleri tarafında da. Yani faizlerin indirilmeyeceği ile ilgili fikri bize tahvil faizleri de veriyor arkadaşlar. Burada tekrar yukarı yönlü hareket devam edecek olursa her ne kadar onslar küresel risklerden dolayı yükselmeye devam etse de bu endeksler üzerinde bir baskı da yaratabilir. Yani tahvil faizlerin dolar endeksiyle birlikte hareketi endeksler üzerinde baskı yaratabilir. Tabii burada takip edeceğiz. VIX'i takip edeceğiz. Dolar endeksini ve tahvil faizini takip edeceğiz.
Dolar endeksi ve tahvil faizleriyle onslar arasındaki korelasyon bozuldu. Yani tahvil faizleri burada dolar endeksi 106 bandındayken onsun 2430'ları denemiş olması küresel çaptaki korkunun, riskin nasıl olduğunu bize gösteriyor. Yani onun için korelasyonlar devre dışı arkadaşlar. Piyasa için şöyle bir söylemde bulunabiliriz. Şayet yine ilginç bir korelasyon olacak ama şayet bu savaş çığırtkanlığı son bulur, birazcık olumlu bir havaya dönerse onslara satarlar. Tahvil faizleri düşer, dolar endeksi düşer, ABD endeksleri ve Bitcoin tarafında alım gelir. Yani bu şekilde söyleyelim. Hocam niye tahvil faiziyle dolar endeksi düşerken onsu almıyorlar? Arkadaşlar zaten onsun fiyatlaması son 200 dolarlık fiyatlaması diyelim. Bu savaş çığırtkanlığı nedeniyle olduğu için birazcık düzeltme sürecine girebilir ons. Eğer şöyle söyleyelim, işler olumlu olursa, yani küresel çapta olumlu haberler gelirse böyle bir ilginç korelasyon olur arkadaşlar. Tabii burada korelasyonlar yanında piyasadaki haberleri okumak, piyasanın genel duygu durumu ne, his durumu ne, korku durumu ne, buna göre de hareket etmek gerekecek. Yani şu an tahvil faizleri kritik yerde 4.50 üzeri, 4.55 üzerinde kaldığı sürece 4.70 bantlarına kadar da gitme durumumuz var. Peki 4.48'in altında kalırsa o zaman tekrar 4.25 ile 4.35 arasındaki banda çekiliriz ki bu işler şöyle söyleyelim. Savaş çığırtkanlığı rafa kalktığı için olursa o zaman piyasa adına olumlu olur. Ama onslar hariç bunu söyleyeyim. Onslarda bu savaş çığırtkanlığının son bulması bir düzeltme süreci olarak yorumlanabilir kısa vadede de söyleyeyim. Daha sonra belki korelasyonlar tekrar yerine gelir. Evet, birinci videomuz bu şekilde. Bu üç ürünü arkadaşlar mutlaka takip etmenizi, incelemenizi piyasa adına fikir elde etmek için size tavsiye ediyorum. Her hafta analizini yapıyoruz. Mutlaka izlenmeli diye de düşünüyorum arkadaşlar. Ha, benim analizim olduğu için değil. Kim yaparsa bu analizi mutlaka dolar endeksini, ABD 10 yıllık tahvil faizleri ve VİX korku endeksi analizini mutlaka takip edin, izleyin. Kendiniz de piyasada işlem yapıyorsanız takip edin arkadaşlar. Umarım faydalı olur. İkinci videomuzda değerli metalleri yani onsları inceleyeceğiz. Üçüncü videomuzda küresel endeksleri, dördüncü videomuzda bizim borsamızı, beşinci videoda da Bitcoin'i inceleyeceğiz. Bitcoin tarafında sıkıntılı bir süreç var. Onu da değerlendirmeye çalışacağız. İkinci videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.